Start verildi ve enternasyonel Boğaziçi koşusu başladı. Orta kulvardan Cüneythan liderliği almaya çalışıyor. Dış kulvardan da Freeman atak yapıp altı numaralı Cüneyt Han'ı kovalamaya başladı. Üçüncü ülkede gördüğüm safkan Kings Boy, dördüncü ülkede Dear Star, beşinci ülkede Trapper, altıncı ülkede Noel, daha sonra jala ve Caitano sırasıyla iki bin metre start yeri geçirmek üzere. altı numaralı Cüneythan kaçıyor. Fark bir buçuk boy. üç numaralı Freeman bu safkanı takipte. Üçüncü ülkede Kings Boy'u görüyorum. Dördüncü ülkede Noel, Trapper ve Dear Star üçlüsü. Daha sonra Jala ve Caitano sırasıyla bin sekiz yüz metre start yerinde Cüneythan üç boy farklı önde geçiyor. Yine Freeman ikinci ligde, üçüncü ligde Kings Boy, dördüncü ligde Dear Star, hemen sağırsa Trapper. Daha sonra Noel, daha sonra Jala ve Caitano sırasıyla bin altı yüz metre start yeri geçiliyor. Orta kulvardaki Cüneythan yaklaşık olarak dört boy farklı liderliğini Freeman'in önünde koyuyor. Freeman hemen dışına Kings Boy atak yapmaya çalışıyor. Daha sonra orta kulvarda Dear Star, hemen sağırsa Trapper. Trapper'ın hemen dışında Noel. Noel'in bir boy kadar gerisinde Jala. Grubun gerisinde Caitano sırasıyla bin dört yüz metre start yerine doğru gelirken ve geçirirken orta kulvarda Cüneythan liderliğini korurken bu safkanı şimdi Kings Boy kovalamaya başladı. Freeman'i üçüncü ligde görüyorum. Dördüncüye Noel sokulmaya çalışıyor. Hemen yanında Trapper ve Dear Star da var. Daha sonra Jala ve Caitano sırası devam ediyor. bin iki yüz metre start yerinde Cüneythan lider geçiyor. Fark bir buçuk iki boy. Orta kulvardan Kings Boy bu safkanı takip ediyor. Üçüncülüğe Dear Star sokulmaya çalışıyor Freeman'le birlikte. Daha sonra Noel, Trapper ve Jala. Daha sonra da Caitano sırası devam ediyor. bin metre start yerinde Cüneythan lider geçiyor Kings Boy'un önünde. Üçüncü ligde Freeman, Freeman'in sağrısı Dear Star dış kulvardan. Şimdi Noel atak yapıyor. Daha sonra Trapper, Trapper'ın sağrısı da Jala. Bunun da hemen yanında bir numaralı Caitano sırasıyla son viraja doğru Cüneythan liderliğini korumaya çalışıyor. Kings Boy'un önünde fark bir buçuk boy. Üçüncülüğe dış kulvardan Noel'in sokulma gayretleri var Freeman'in yanından. Son altı yüz metre geçirmek üzere ve son altı yüz metrede yine lider geçiyor altı numaralı Cüneythan iç kulvardan bir boy farklı lider önde dönüyor. Orta kulvardan Kings Boy atak yapmaya çalışıyor. Son dört yüz metreye doğru geliyoruz. İç kulvarda Cüneythan liderliğini korumaya çalışıyor. Orta kulvardan Kings Boy atak yapıyor. Gerilerden Trapper ve Caetano'nun ataklarını izliyorum. Son iki yüz metreye doğru gelirken Caitano orta kulvardan gelip liderliği almaya çalışıyor. İç kulvardan da yine sekiz numaralı Kings Boy'da atak yapıyor ama Caitano koşuyor, ağırlığını koymaya başladı. Farkı açmaya başlıyor. Fark şu anda bir buçuk boy iç kulvarda Kings Boy'da. İkincilikte yarışın son metrelerinde fark iki buçuk boy. Enternasyonel Boğaziçi koşusunu Gary Tanaka'nın bir numaralı Caitano isimli safkanı Andrea Starke ile kazanırken sekiz numaralı Kings Boy ikinci, beş numaralı Trapper üçüncü, dört numaralı Noel dördüncü olarak bu mücadeleden ayrılıyorlar.